Merhaba, adım Gülsen Akalın. İzmir'de yaşıyorum. Ee, ben e, variste, e, varisten çok rahatsız oluyordum ve çalışıyordum. Ee, çalışma sabahtan akşama kadar ayakta duruyorduk. Her ay doktora gitmek zorundayım. Hap alıyordum. Ağrıları o şekilde kesiyordum. Ee, daha sonra e, bu jeli bir arkadaşım bana tavsiye etti. Ee, bunu almaya başladıktan sonra e, hapı kullanmamaya başladım. Ee, bunu sabah akşam düzenli olarak sürüyorsunuz. Sabah kalktığınızda ayağınız müthiş derecede rahatlamış oluyor. Kuş gibi oluyorsunuz. Ve e, benim damarda e, top şeklinde, yani o damarların içerisinde e, bezeler vardı. O bezeleri iki, iki şey kullandım. Tüp kullandıktan sonra o bezelerin eridiğini gördüm. Ve şu an herkese tavsiye ediyorum. Doktor bana bir de varis çorabı verdi. O varis çoraplarını giymek sabahları bir ölüm. Çok sıkı bir şekilde ayağınıza giydirmek zorundasınız onu. Sabah ayaklarımı dikiyorum. Bir on beş yirmi dakika bekliyorum. Varis çorabını giyene kadar canım çıkıyor. Terin suyun içinde kalıyorum. Şimdi onları artık kullanmıyorum. Çünkü jeli kullanıyorum artık. Propanın jelini kullanıyorum. Mükemmel bir ürün. Mükemmel bir ürün. Herkese tavsiye ediyorum.